Allahu Ekber. Çok şükür. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ya Rabbi çok şükür. Ya Rabbi çok şükür. Ya Rabbi çok şükür.
Bir tanesi geldi dedi, Hacı abi burada bir bina çöktü ya. Bina çökene kadar Ceren çağırıyor, Mustafa, Hacer çağırıyor. Ses yok. Dedim Hacı hepsi gelmiş. Yer doğru bence 11 çıktı, 12'de dedim ya Rabbi İsmail geldi dedi baba Ceren'i gördük, Ceren'i çıkardık. Tamam, kalsın şimdi.
Ahmet'in oyuncaklarını getir ama Ahmet'in oyuncaklarını getir.
Ya sabır ya Allah.
Ahmet, bunlar senin. Seni belki de kurtuldu ki bunlardan oynayasın Ahmet. Onlar da filleri. İyi ki dünyaya tekrar geldin Ahmet.
Rabbim de gene şifa verir.
İnşallah inşallah.
Bunlar ikisi senin mi?
Tekrar geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Yine bir isteğiniz eksiğiniz olursa bizi ararsınız.
Ülkemize, memleketimize, hepimize geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Allah bir daha böyle kazaları, belaları göstermesin.
Amin. Amin. Amin.
Bir moral oldu.
Zaten
Orada, cenazenin içerisinde. Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Babası kapıdaydı. Kapıdaydı. Çıkardığımız zaman kapıdaydı.
O Ya tabii çökerken herkes bir tarafa savruldu.
Onun dibine denk gelmişti.
Ama zaten çökmeden önce hepsi zaten Ahmet'le babam kapının altındaydı. Annem de tam çıkış kapısının önündeydi. Benle annem yakındık.
Yani buradan karşıya kadar biraz kapıdan uzaktı.
Hep He, o belki belki
Babası tam kapının oradaydı. Tam kapının oradaydı.
Onu tam zaten bu şekilde duvara yaslamıştı.
odanın
O kapının köşesine yaslamıştı.
Kapının tek tarafı
başka 10 sene komşuluk yaptım.
Sizlere selamı var. Maraş'taydı. Gelemedi.
10 sene komşuluk.
Çok sevindik. Epeyce zaman geçti. Bir dedik bir ziyaretlerine gidelim. Bir geçmiş olsunlarını dileyelim. Allah yardımcılar olsun. Allah ülkemizin, vatanımızın, milletimizin yardımcısı olsun. İnşallah bir daha böyle afetler olmaz. Artık Ceren'in, Ahmet'in önündeki Burak'ın, Ahmet Burak'ın önümüzdeki hayatlarında kendilerine başarılar diliyoruz.
Abileri hatırlayabilir misin?
İlk çıkarttığımızda tekbir sesleri getirdik ya Ahmet senin için. Bayram havasını yaşadık orada.
Sesimizi duyan var mı diyordunuz.
Ama Ahmet'in cesareti.
Nasıl seslerini duyunca ne hissettin?
İlk önce sesimizi duyan var mı diye sesini duydum. Tekbirli söylüyorlardı.
Buradayım dedim Ahmet'im.
Buradayım. Var bir de dedim.
Sesimi duyan var mı dedim Ahmet. Sen ne dedin?
Ben de kendimi zor tutuyordum ses çıkarmak için. Sesim gitmesin diye bağırmadım.
Sesini dikkatli kullanmış Ahmet. Sesi kısalmasın diye.
Kısılmasın diye.
Aferin Ahmet.
Sonra da beni kurtarınca sesimi çıkarmadım, elimi kurtardım. Elimi çıkardım.
Ben Rabbim tekrardan devletimize, ülkemize, milletimize tekrardan böyle bir depremler yaşatmasın inşallah. Biz olay günü saat 4'e 17 geçen nöbetteydik. Bize anons geldi, pek biz daha olayın şokunu atlatmadan dediler Aksoy Camisi'nin yanında göçük oluşmuş. Biz daha kendi çocuklarımızı aramadan sormadan direkt olay yerine gittik. Arama çalışma konusunda sadece Ahmet'in sesini duyuyorduk. Üzüntümüz, kederimiz olay sevinç yerine bıraktık tekrardan. Çok şükür Ahmet de sağ salim yanımızda oturuyor. Aynı bir kendi evladım gibi kaldırdım, kucağıma sevdim. Öpecektim. Burada kısmet olmadı. Burada bol bol öpmeyi nasip. Kısmet oldu çok şükür burada.
Spor yapacağım.
Olaylara gideceğim.
Olaylara gideceğim.
Ben de hayat kurtaracağım.
Nerede falan yangın çıkınca siz yangın çıkınca ben de geleceğim.
Hayat kurtaracağım Ahmet.
Hayat kurtaracağım.
8 saat kaldım. Yani dayımın sesini duydum. Ondan sonra zaten AFAD ve itfaiye ekibi geldi. Onlar yardım ettiler çıkmama. Ne kadar mutlu olsak da yine bir deprem gününü hatırlattığı için yine bir burukluk oluyor.